Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars 2'yi çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu yayınlayacaktım. Videoda sıkıntı çıktı arkadaşlar. Tam 200 kupaya kadar kastıydık 64 kupadan. 64 kupadan 200 kupaya kadar kastıydık arkadaşlar. O videoda sıkıntı çıktı. O yüzden olmadı. Şimdi çekiyorum arkadaşlar. Yeniden çekiyorum. Çok uğraşmıştım arkadaşlar. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Sen ne hiç uğraşamam şu anda şeyle. Niye kaçıyorsun? Tomar 753 hemen. El Primo. Adam göreyim. El Primo geldi karşınıza, gidiyordu. Gidiyordu, ataklar yaptı. Ve yendi. Gel ultinle gel. Gel Tomar 753. Hepinizi Tomar 753 yaparım. Adam hasta etmeyin. Arkadaşlar bu arada ben kulüp açtım. Göstereceğim kulübün adını arkadaşlar size. Öleceğim lan.
Soy el mejor.
Tamam. Vurdama. Yes. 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 Be. Şimdi kulübü gösteriyorum arkadaşlar.
El Primo is here.
Kulübümüzün adı YouTube Uğur Kulesi yaptım arkadaşlar. Yani isterseniz yani kupa kasıp da gelebilirsiniz arkadaşlar, görüyorsunuz. Bence gelmelisiniz. Çok eğlenceli bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Neyse sizi gösterdim. Gelebilirsiniz şu anda arkadaşlar.
Videoyu yüklediğimde gelebilirsiniz. Hemen hemen yani kısaca. Hemen gelme şansınız yüksek.
For pain and for glory.
Kulübüme katılın yani.
El Primo.
Gel. Gel buraya.
The show must go on. Fist of Fury. El Primo. Soy el mejor.
Ha ha ha.
Watch on top.
Sen beni öldürmeye çalışıyordun değil mi? Hepinizi teker teker öldürürüm. Yeni başlamama rağmen çok güzel oynuyorum bence arkadaşlar.
Let's go get him.
Shelly ile hep herkese tek atarım. Ultimle bulutları hep yendim. Arkadaşlar soru soruyorum.
Let's do this.
Bunu bilirseniz ya yoruma da yazın bu arada. Bu ultisi dolu Bull mu yener yoksa ultisi dolu Shelly mi yener arkadaşlar? Yoruma yazın bakayım. Shelly eğer Shelly yener derseniz Shelly yazın. Eğer Bull yener derseniz Bull yazın. Bu arada ikisi de 5 yüklü arkadaşlar. Lan ultiyi nereye atıyorsun? Bir ölmedim maşallah sana da. Lan!
Let's do this.
Öyle bir şey yok. Abi. Ben iki kişi kaldık sandım ya. Of. Ayının yanına doğru koştum bir de öldürsün öldürebileceği kadar diye ya.
Let's go.
Kalbin. Teşekkürler. Sohbete yol açalım şuna şuna şuna. Kalbin. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Bling bling.
Shelly'yi gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Oo, bir el daha atalım, videoyu kapatacağım arkadaşlar. Zaten yayınlayınca arkadaşlar hemen gelin, hemen oyundayım. Oyuna gireceğim arkadaşlar. Oyunda duracağım. Ya da Bed Wars çekmiş olabilirim. Vur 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 vur. Aferin vur. Bana değil. Doğru ya, kutu da kırıldıydı ama. Şunları kırdık. Oh no.
Showtime.
Hepinizden daha iyi proyum ben. Ben
Showtime.
gelebiliyorsanız gelin bakayım oğluşlarım. Sana. Ha, kutuya değil de. Şunu iyi tamam mı?
Showtime.
Yarın tamamını yanlışız ya. Ben yaşasın. Güzel videoydu arkadaşlar. Bunu aldık mı? Aldık. Yeni savaşçı açıldı dedi. Bunu aldık. Yes.
Don't mess with the bull.
Hep beraber bunu aldık arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın, kulüp açtıydım. Böyle bitireyim arkadaşlar, unutmayın. Kulübüme gelin. Görüşürüz. Bay bay.